Hedefimiz net. Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bu duruşumuzu, bu tavrımızı asla engelleyemeyecekler. Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Mustafa Kemal'in partisini her türlü ayak oyununa rağmen, her türlü engellemeye rağmen iktidar yapacağız, iktidar yapacağız, iktidar yapacağız sevgili arkadaşlarım. Maltepe'nin tavrını merak edenler oluyormuş. Benim tavrımı bilenler bilir. Yüreğimi de bilirler, samimiyetimi de bilirler. Birçok yerde de ifade ettim ama burada da söylemek gereğini tekrardan duyuyorum. Tavrımı çok merak eden sevgili arkadaşlarım tekrardan du- duysunlar. İl başkanlığında çok değerli yol arkadaşımız, il başkanımız Özgür Çelik'le beraber yol yürümeye devam edeceğiz. Genel merkezde aylardır aslanlar gibi direnen, mitingden mitinge koşan, partimizin başarısını yükselten Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'le yürümeye devam edeceğiz.